Burada kendimi nerede hissettim biliyor musunuz? Ortaokul yıllarında. Ortaokul yıllarında e, yani o zamanki iletişimler, öğrenci iletişimleri birbirleriyle, arkadaşlık. Arkadaşlık olmuyordu kızla erkekler arasında, erkek çocukları arasında arkadaşlık yok. Kızlar kendi başına arkadaşlık ederlerdi. Erkekler de kendi başına. Beden eğitimi derslerinde bile ayrıydık. Bana ortaokulda karşı sınıfta ismini bile bilmiyorum. Şimdi simasını bile hatırlamıyorum. Bir iki sefer görmüştüm. Ee, bana <laughs> kendi sınıfından biriyle bir o zamanki mesaj. İlk mesaj sanırım ya. <laughs> Ela gözlüm diye yazmış. Bana iletti getiren kişi de. Ne kadar güzel değil mi? Masum. Masum iletişimler.